Merhaba sevgili arkadaşlar. Masal Ülkesi kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir akşam, yeni bir masalla karşınızdayız. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi bugünkü masalımız sizlerin de yakından bildiği, duyduğu Mutlu Prens. Önce resmini göstereyim. Mutlu Prens. Mutlu Prens'in hikayesi, masalı nasılmış bakalım. Gördüğünüz gibi kuşlar var. Altından bir Mutlu Prens heykeli var. Burada da masalımız var. Haydi okuyayım. Ben okurken siz de masala bakıp, masalın fotoğrafına bakıp burada anlatılanları çok daha iyi anlayabilirsiniz. Mutlu Prens. Kentin yukarısında yüksek bir sütun üstünde Mutlu Prens'in heykeli duruyordu. Baştan başa ince, saf bir altın tabakasıyla kaplıydı. Gözleri iki parlak gök yakuttu. Bakalım gözlerine. Gördünüz mü gözlerini? Kılıcın kabzasında da kocaman bir al yakut parlıyordu. Bakın, al yakut burada gördüğünüz gibi parlıyor. Şehirdeki herkes önünden geçerken Mutlu Prens'in heykelini seyretmeyi çok seviyordu. Bir gece küçük bir kırlangıç kente çıka geldi. Hava soğumaya başlayınca kendisine sıcak bir yer bulmak için telaşlandı. Sonra yüksek sütunlu üstündeki prens heykelini gördü. Mutlu Prens'in tam ayaklarının arasına kondu. Ayaklarının arasına konmuş. Şu. Sevgili arkadaşlar. Evet. Tam başını kanadının altına koyarken üstüne iri bir su damlası düştü. Başını kaldırıp bakınca ne görsün? Mutlu Prens'in gözleri yaş içindeydi. Altın yanaklarından da gözyaşı akıp duruyordu. Yüzü ay ışığında o kadar güzeldi ki küçük kırlangıcın yüreği sızladı. Kimsiniz dedi. Ben Mutlu Prens'im. Kırlangıç, öyleyse niye ağlıyorsunuz diye sordu. Prens, ben sağken, daha yüreğim insan yüreğiyken gözyaşı nedir bilmezdim. Çünkü kapısından üzüntünün girmediği bir sarayda oturuyordum. Çevremde her şey o kadar güzeldi ki mutsuzluk nedir bilmezdim. Sonra bir gün öldüm. Artık ölüyüm diye beni böyle yükseğe diktiler. Şimdi şehrimin bütün çirkinliğini, onca düşkünlüğünü görüyorum. Yüreğim kurşun olduğu halde elimden ağlamaktan başka bir şey gelmiyor.
Prens alçak bir sesle "Uzakta," dedi. "Küçük bir sokakta yıkık dökük bir ev var. Pencerelerinden biri açık. İçinde de masa başında oturmuş bir kadın görüyorum. Odanın köşesinde bir yatakta küçük oğlu hasta yatıyor. Ateşi var. İlaç almaları gerekiyor. Küçük kırlangıç, kılıcımın kabzasındaki yakutu çıkarıp ona götürür müsün?" dedi. Kırlangıç da prensin kılıcındaki kocaman yakutun gagasıyla aldı ve yıkık dökük eve ulaşıp içeri bıraktı. Vay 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 vay. Ne kadar ilginç değil mi sevgili çocuklar? Çocuk yatağında ateş içinde çırpınıyor, annesi de uyukluyordu. Kadıncağız pek yorgundu. Bir sıçrayışta içeri, içeri girip kocaman yakutu masanın üstüne kadının yanına bıraktı. Sonra kırlangıç prensin yanına dönüp yaptıklarını anlattı. Ne tuhaf dedi. Hava pek soğuk olduğu halde vücudum sanki çok sıcak. Prens, çünkü iyilik yaptın dedi. Kırlangıç sabah uyanıp şehirde dolaştı. Ay doğunca mutlu prensin yanına döndü. Ben artık yola çıkıyorum diye seslendi. Prens, küçük kırlangıç dedi. Bir gecelik daha kalamaz mısın? Uzakta kentin ta öbür başında çatı arasında bir genç görüyorum. Ocakta ateş yok. Açlıktan da gücü kesilmiş. Tertemiz yürekli kırlangıç, bir gece daha beklerim. Bir yakut da ona götüreyim dedi. Prens, ne yazık ki artık yakutum yok. Varım yoğum gözlerim. Birini çıkarıp ona götür. Kırlangıç prensin gözünü dalıp öğrencinin tavan arasına doğru uçtu. Genç adam elleriyle yüzünü kapatmıştı. Kuşun kanat çırpınmalarını duymadı. Başını kaldırınca güzel gök yakut solgun menekşeleri üzerinde buldu. Kırlangıç şehri bir kez daha dolaştıktan sonra size vedalaşmaya geldim diye seslendi. Mutlu Prens, küçük kırlangıç, bir gecelik daha kalamaz mısın diye sordu. Aşağıda alanda küçük bir kibritçi kız var. Kibritlerini su yoluna düşürdü. Hepsi bozuldu. Kızcağız ağlıyor. Ne ayakkabısı var ne çorabı. Başı da açık. Öbür gözümü çıkar ona ver. Kırlangıç, yalnız da bir gece daha kalırım dedi. Ama gözünüzü çıkaramam. Sonra büsbütün kör olursunuz.
Prens, ne diyorsam yap lütfen dedi. Kırlangıç prensin öbür gözünü de alıp aşağı doğru fırlattı. Kibritçi kızın yanından süzülüp mücevheri avucunun içine bırakıverdi. Sonra küçük kırlangıç prensin yanına döndü. Şimdi kör oldunuz. Artık ben de hep yanınızda kalacağım dedi. Prens, sevgili küçük kırlangıç, kentimin üzerinde uç da bütün gördüklerini bana anlat dedi. Kırlangıç kentin üzerinde uçtu ve döndükte, dönüp gördüklerini prense anlattı. Kırlangıç ve daha sonra prens, üstüm saf altınla kaplıdır, söküp yoksullara götür dedi. Kırlangıç mutlu prens perişan bir duruma gelinceye kadar altın yap, altını yaprak yaprak sökerek yoksullara dağıttı. Derken kar bastırdı. Zavallı küçük kırlangıç üşüdükçe üşüdü. Prensi çok seviyor, bırakmak istemiyordu ve sonunda öleceğini anladı. Ancak bir kez daha prensin omuzuna dek uçabilecek gücü kalmıştı. Hafifçe, "Hoşça kal prens," diyebildi. Prens, demek sonunda gidiyorsun küçük kırlangıç, buna sevindim dedi. Kırlangıç, mutlu prensi öpüp son nefesini verdikten sonra prensin ayaklarının dibine düştü. Tam o anda mutlu prensin içinde bir şey kırılmış gibi şaşırtı çıtırtı duyuldu. Kurşun yüreği kırlangıcın ölümüne dayanamayıp tam ortasından ikiye ayrıldı. Bedeni yere düşüp kırıldı. Tanrı meleklerinden birine, bana kentteki en iyi iki şeyi bulup getirin dedi. Melekler de prensin kurşun yüreğiyle ölü kuşu götürdü. Tanrı, doğru seçmişsiniz dedi. İkisi de, ikisini de melek yapıp şehre geri gönderdi. Prensle kırlangıç şehirde ihtiyacı olan çocuklara iyilik yapıp kalplerine sevgiyi aşıladılar. İkisi de sonsuza kadar şehirdeki insanların kalplerinde yaşadılar. Evet sevgili çocuklar, Mutlu Prens hikayemiz biraz hüzünlü, biraz acıklı ama içerisinde çok güzel bilgileri olan, insana dair, insan olmamızı gerektiren ögeleri de barındırıyor açıkçası. Mutlu Prens'in insanken, yani ölmeden önce şehirdeki birçok olayla, şehirdeki birçok insanla ilgili bilgileri gördüğünüz gibi hiç yokmuş. Ama öldükten sonra orada şehirdeki her şeyi gördüğünü de kendi ağzıyla masalda zaten söyledi. Gördüğünüz gibi bir işe, Daha doğrusu insanların insanlara faydalı olacak bir işe kalkıştığımızda niyetimizin nispetinde bize yardımcı varlıklar, bize yardımcı şeyler sürekli geliyor. Her zaman da gelecektir. Siz de şayet böyle bir niyete girişirseniz sizin çevrenizde de çok güzel insanlar, çok güzel varlıklar olacaktır. Yeter ki insanın hayrına olsun. Mutlu Prens, Batı Edebiyatı'nın çok güzel örneklerinden biridir. Aynı zamanda içerisinde çok güzel bilgileri de barındırır. Sizler de Mutlu Prens gibi gör, iyilik yapıp insanlara şefkatle yaklaştığınızda karşılığını mutlaka alacaksınız. Çünkü yaratılış gayemiz bunu gerektirir. Sevgili çocuklar, bir masalımız daha burada bitti. Masalımız biraz hüzünlü, biraz duygusaldı. Ama gördüğünüz gibi iyilik yapıp çok güzel şeylerle karşılaşan biri kırlangıç, diğeri heykel bir prens her zaman olmuyor. Ama hiç sorun değil. Çevremizde yardıma muhtaç çok fazla varlık var. Örneğin kediler var, köpekler var. Onlara da yardım edebiliriz. Yeni bir masalda, yeni bir zamanda, yeni bir mekanda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, gülücükle kalın. Sizleri çok seviyorum. Ben masal okuyucunuz, masal anlatıcınız Turgut abiniz.